Evet, şu an Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izlerinin bulunduğu yerdeyiz. Rabbim şefaatine nail eylesin inşallah. Evet kıymetli dostlar, Kademi Şerif, kademi saadet. Mübarek Efendimizin ayak izleri. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Elf elf salatü ve elf elf selamun aleyke ya Resulallah. Elf elf salatü ve elf elf selamun aleyke ya Habiballah. Elf elf salatü ve elf elf selamun aleyke ya Emine vahyillah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Evet, şu an değerli Metin abiyle Abdülhamit Han Hazretleri, 1. Abdülhamit Han, Sultan 4.
4.
Mustafa Han kabri şeriflerini ziyaretteyiz.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kademi
ve mübarek Efendimizin ayak izleri, kademi saadetinin bulunduğu yerdeyiz.
Şam-ı Şerif'ten 1. Abdülhamit Hazretleri'nin Kadem köyünden getirdiği Kademi Saadet. İki Kademi var Efendimizin bulunduğu gümüş çerçeveyle işlenmiş.
Evet. Evet.
Padişahımızın tuğrasının olduğu.
Rabbim şefaatlerine nail eylesin Yüce Mevlam. Efendimizin ayak izini görmeyi nasip etti inşallah.
Şerife getirelim hocam şöyle.
Evet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Şu sedefi de çek hocam. Bak sedef. Ve Osmanlı'nın muhteşem sedef işçiliği ve gümüş kaplamalı kademi saadet.
Evet. Yani kutsal emanetlerimize o kadar değer veriyorlar ki Rabbim ecdadımızdan razı olsun. Kur'an-ı Kerim'imizden, ayet-i kerimelerden hatları da görüyorsunuz. Evet, Rabbim razı olsun. Sultan 1. Abdülhamit Han Hazretleri. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Evet, hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah razı olsun. Şu an YouTube'da.